Sane orta.
Gol, gol be!
Osimhen gol!
Gol! Niye sevmiyorsunuz oğlum?
Victor Osimhen! Gol Osimhen!
Allah'ım.
İşte bu.
Ajax deplasmanında 1-0 öndeyiz.
Offside mı diye bakıyorum ben de Osimhen duruyor böyle oldu yerde.
Osimhen!
Sakatlandı çünkü.
Oh.
Sane asisti yapıyor.
İşte, işte.
Osimhen olması gerektiği yerde.
İşte bu.
İşte Lemina.
Yok değil mi offside falan?
Mario Lemina. Sane. Singo bindirme.
Yok
Sane
Yok
abi.
orta.
tertemiz abi tertemiz işte.
Osimhen.
Hadi
Yuri Bas.
Sakatlanıyor bak.
çocuklar be.
Orada Osimhen kafa.
Of.
Icardi kıyır.
Top ağlara gitti.
Ben orada durdurdu falan bir şey oldu sandım ya.
Victor Osimhen. Üst üste 8 Avrupa maçında da gol.
Sevinemedik doğru düzgün.
Victor Osimhen.
Geçen sene mi ondan önceki sene mi? Icardi kayarak Manchester şimdi de bu ikonik.
Okan Buruk'un sevinci. Sane orta.
Gol, gol be!
Osimhen gol!
Gol! Niye sevmiyorsunuz oğlum?
Victor Osimhen! Gol Osimhen!
Allah'ım.
İşte bu.
Ajax deplasmanında 1-0 öndeyiz.
Offside mı diye bakıyorum ben de Osimhen duruyor böyle oldu yerde.
Osimhen!
Sakatlandı çünkü.
Oh.
Sane asisti yapıyor.
İşte, işte.
Osimhen olması gerektiği yerde.
İşte bu.
İşte Lemina.
Yok değil mi offside falan?
Mario Lemina. Sane. Singo bindirme.
Yok
Sane
Yok
abi.
orta.
tertemiz abi tertemiz işte.
Osimhen.
Hadi
Yuri Bas.
Sakatlanıyor bak.
çocuklar be.
Orada Osimhen kafa.
Of.
Icardi kıyır.
Top ağlara gitti.
Ben orada durdurdu falan bir şey oldu sandım ya.
Victor Osimhen. Üst üste 8 Avrupa maçında da gol.
Sevinemedik doğru düzgün.
Victor Osimhen.
Geçen sene mi ondan önceki sene mi? Icardi kayarak Manchester şimdi de bu ikonik.
Okan Buruk'un sevinci.